Baksen kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere olası bir Yunanistan-Türkiye savaşından bahsedeceğiz. Videolarımızın devamının gelmesi için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Türkiye ve Yunanistan arasındaki ilişki son 42 yıldır oldukça kötüye gidiyor. Özellikle son zamanlarda bu iki ülke arasındaki gerilim oldukça artışta. Bu gerilim özellikle Kıbrıs, Ege Denizi ve Doğu Akdeniz üzerinde artış gösterdi. Peki bu iki ülke arasındaki gerilim daha da artsa ve bir savaş çıksa ne olurdu? Türkiye, Akdeniz ve Ege'de kendisine dayatılan şartları kabul etmemesi, iki ülke arasında güçlü bir anlaşmazlık ortaya çıkarıyor. Bu durum iki ülke arasında yaşanan en büyük sorun. Şu anki durumda ise Yunanistan Silahlı Kuvvetleri yani HAF elbette ki askeri kabiliyet ve teknoloji açısından göz ardı edilemeyecek boyutta. Böyle bir senaryoda Ankara bazı operasyonel eksikliklerini ve güvenlik zafiyetlerini inceleyerek bu eksiklikleri hesaba katarak kendi adımlarını atıyor. Son dönemde kara, hava ve deniz gücünde gerçekleştirdiği harika atılımın yanı sıra nüfus bakımından avantajlı konumuyla birlikte Türkiye herhangi bir çatışma durumunda Yunanistan karşısında kesinlikle favori olarak ön plana çıkıyor. 1974 yılındaki Kıbrıs Barış Harekatı sonrasında Türk-Yunan ilişkileri tartışmasız en kötü dönemini yaşıyor. Hatta Batı ve Yunan basını sık sık Türkiye'nin hem piyade birlikleriyle karadan Meriç Nehri boyunca Yunan topraklarını hem de havadan savaş uçaklarıyla Yunan hava sahasını sürekli ihlal ettiğini öne sürüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin ulusal çıkarlarını gözeten stratejik hedeflerine ulaşmak için gerekirse askeri gücü kullanma konusunda geri durmayacağının sinyallerini vermekten kaçınmıyor. Ankara, Suriye'nin kuzeyinde PKK-YPG terör örgütü yapılanmasına karşı gerçekleştirdiği operasyonlar ve Doğu Akdeniz'e ilan ettiği münhasır ekonomik bölge kapsamındaki alanda petrol sondajı gerçekleştirmek için Türk askeri fırkateynlerini konuşlandırmasıyla bu konudaki ciddiyetini gösteriyor. Erdoğan'ın kararlı eylem ve söylemleri Türkiye'ye karşı ittifak halindeki Akdeniz'e sınırdaş Mısır, İsrail ve Yunanistan gibi ülkeler tarafından düşmanlıkla karşılanıyor. Yaşanan tüm bu gelişmelerin ardından Yunan ordusu Akdeniz'deki stratejik hedeflerine ulaşmak için daha provokatif bir aktöre dönüşen Türk ordusunu dengeleme zorunluluğu hissetmesine sebep oldu. Üstelik Türkiye'nin Libya'da Trablus hükümetiyle imzaladığı deniz yetki alanları anlaşması Doğu Akdeniz'deki deniz sınırlarını genişleterek adaların herhangi bir kara suları hakkı oluşturulmasını da geçersiz kıldı. Bu yeni sınırlar Trablus hükümetinin Birleşmiş Milletler tarafından tanınmasına rağmen uluslararası toplum tarafından kabul edilmedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan liderliğindeki Türkiye, Libya'daki meşru hükümetle darbeci Halife Hafter arasında süren çatışmada Türk Silahlı Kuvvetleri'ni denkleme dahil ederek dengeleri değiştiren bir güç olmayı başardı. Yunanistan'ın İB operasyonunun yanı sıra Avrupa Birliği ve ABD'ye yönelik sürekli olarak destek çağrıları yaparak Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki ilerleyişini durdurmaya çalıştı. Ancak bu konuda çoğunluk ve başarısız oldu.
Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yaptığı doğrudan ikili görüşmelerde de ilerleme kaydedemedi. Başbakan Mitsotakis, Temmuz 2020'de Türkiye'nin Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti ile yaptığı deniz yetki anlaşmasını da uluslararası hukuka aykırı ve tamamen yasa dışı bir mutabakat zaptı ilan etmişti. Buna karşılık Yunanistan da Mısır'la bir sözde deniz yetki alanları anlaşması imzaladı. Türkiye ise bu anlaşmanın yok hükmünde olduğunu duyurdu. Gelelim Meis Adası'na. İki tarafın da hak iddiasında bulunduğu Akdeniz'deki Meis Adası'nda 500 kişilik bir nüfus yaşıyor. Meis Adası'nın Yunanistan'a ait olduğu kabul edilse de Türkiye'ye uzaklığı 2 kilometreyken Yunanistan'a ise 3500 kilometre uzaklıkta. Osmanlılar kısa aralıklar dışında 1915 yılına kadar Meis Adası'nı ellerinde tuttu. Birinci Dünya Savaşı sırasında Fransızların eline geçen ada Lozan Antlaşması ile İtalya'ya verildi. İkinci Dünya Savaşı sonrasında ise 12 ada ile birlikte Yunanistan'a bağlandı. Günümüzde de adada Yunanistan'ın küçük bir askeri üssü ve bir uçak pisti bulunuyor. Türkiye özellikle son 10 yıldır denizlerdeki savaş ve teknolojik yeteneğini geliştirdi. Türkiye günümüzde halen daha deniz donanmasını devamlı olarak genişletiyor. Yunanistan Meis Adası için metrekarenin 4 katı MEP ilan ediyorken, Türkiye esas kıta parçasının söz konusu olduğunu da ada parçası için MEP oluşturulamayacağını savunuyor. Uluslararası deniz hukuku ise Türkiye'den yana. Türkiye Yunanistan'la anlaşmazlığında olası ve savaş senaryosu için operasyona hazırlanıyor. Türkiye'nin kendi kıyılarından kolaylıkla kuşatabileceği Meis Adası bölgesi senaryosunda Doğu Akdeniz'de Yunanistan'ın haksız talepleri nedeniyle bir anlaşma zemini bulamayan Türkiye, Yunanistan'ın Meis Adası'nı ve diğer adaları koruyamayacağını düşünerek ele geçirme ihtimali bulunuyor. Bu durumda NATO'nun 5. maddesi, yani bir müttefike yönelik yapılan saldırı diğer bütün müttefiklere karşı yapılmış kabul edilir denilen madde devreye girer. Ancak Türkiye'nin bir NATO ülkesi olduğu unutulmamalı. Göz önünde bulundurulmalı. Ancak bazı ülkeler bu duruma tepki gösterebileceği ihtimali de bulunuyor. Dolayısıyla Türkiye konuyu uluslararası hukukun gündeme geldiği diplomatik bir zemine taşıyarak Meis Adası'nın hakkı olmadan Yunanistan'ın elinde bulunduğunu veya Türkiye'nin Libya'da ulusal mutabakat hükümetiyle bir deniz yetki alanı anlaşması gündeme getirebilir. İkinci aşama şahmat. Ankara'nın şahmat taktiğine göre bu defa Meis Adası'nın Yunanistan'a olan uzaklığından yararlanmak gibi bir durum gündeme gelebilir. Balıkesir'deki hava kuvvetleri üssünden kalkacak uçaklarla Türkiye henüz Akdeniz'deki Meis Adası'na ulaşmadan Ege'de tutup çatışma alanını Akdeniz'de Ege'ye kaydırmayı başarabilir. Ayrıca Marmaris yakınlarındaki askeri limanlardan Yunanistan daha ateş bile açamadan müdahale etme potansiyeline sahip. Meis Adası için istediği anda askeri güç kullanma yetkisinin olmasına rağmen Türkiye bu yola hiç başvurmadı. Belki de bu senaryo içerisinde silaha başvurmaktan ziyade adanın etrafını komple kuşatıp tüm bağını kesmeyi deneyebilir.
Diğer yandan Atina'nın Meis Adası için savaşı göze alabileceği düşünülmüyor. Çünkü Ege ve Akdeniz'de bir Türk-Yunan savaşı söz konusu olursa bu savaş yalnızca Meis Adası'yla kalmayıp Rodos, Midilli, Sakız ve diğer tüm Ege adalarına da uzanır. Yunan ordusunun finansal yetersizliği ve askeri güçlerin kıyaslanmasında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kara ve donanma gücüne karşı zayıflığı Yunanistan'ı bütün Ege'yi tehlikeye atabilecek bir atmaktan alıkoyar. Ayrıca son dönemlerde Suriye, Irak gibi bölgelerde peş peşe gerçekleştirdiği terör operasyonlarıyla savaş deneyimini zinde tutmuş bir Türk ordusundan bahsediyoruz. Dolayısıyla Türkiye için şahmat taktiği, adayı kuşatmak ve Yunanistan'ı Ege'de çatışır halde tutmak, tek bir karasal çatışmaya girmeden gerçekleştirilmesi muhtemel bir senaryo olarak karşımıza çıkıyor. Üçüncü aşama diplomatik huzursuzluk. Bu aşamaya göre Atina NATO'nun 5. maddesini uygulamaya çalışıyor. Ancak anlaşmazlık iki müttefik arasında olduğu için diğer ülkeler bölünmüş durumda. Türkiye'nin kitlesel göçü serbest bırakma ihtimali, Almanya'nın da araya girmek istemesi de Ankara'nın yatıştırılması gerektiği düşüncesini ön plana çıkaracak olanlardan. NATO ittifakının dışında Atina'nın yeni müttefikleri Mısır ve İsrail, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin muazzam hızı nedeniyle yanıt verecek durumda olmuyor. Türkiye'ye karşı düşmanca bir tavır takınıp tatbikatlar yapsa bile her iki devlet de kuvvetle yardım etmek için sert girişimlerde bulunmaz. Türk ordusunun harika ötesi refleksi ve hızlı tepki verme kabiliyeti Mısır ve İsrail gibi diğer Yunan müttefikini sıcak çatışmadan geri durmaya itecektir. Videoların devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.